Sayıların yazım kurallarını hatırlıyor musun? Haydi bu soruyu çözelim o zaman. Hangisi doğrudur demiş. 14 kişi toplantıya katıldı derken sayılar yazıyla yazıldığı zaman değerli dostlar karşımızda çek, senet bir parasal ifade yoksa her rakamı birbirinden ayırmamız gerekir. Yanlış. Üçer gün arayla ilacı kullan demiş. Değerli dostlar, üleştirme sayıları rakamla değil yazıyla yazılır. Üçer şeklinde yazılması gerekiyordu. Bu da yanlış. Son sınavda ikinci oldu. Şimdi baktığımız zaman her şey doğru gibi gözüküyor ama 2'nin sonunda kendiliğinden bir i var zaten. Dolayısıyla ekte fazladan bir i kullanılmamalı. Yanlıştır. 2 milyon 500 bin lira kazandık. Değerli dostlar, büyük sayılarda ana rakamları sayıyla verebiliriz. Geri kalanları yazıyla yazabiliriz. Niye? O sıfırları arka arkaya yazmak uzun iş. TDK bunu yapabilirsiniz diyor. 2 milyon deyip 6 tane sıfırı arkasına koymanıza gerek yoktur. Dolayısıyla bu doğru. Peki E seçeneğindeki yanlışlık nedir? Arkadaşlarla 51 oynardık. Değerli dostlar, bu iskambil oyunları adları sayı adlarından oluşanlardan bahsediyorum. Bitişik yazılır, unutmayın. O halde cevabımız D seçeneği.